Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Bu videoda GTA San Andreas'ta polislik yapacağız. Bunun için çok güzel bir aracımız var elimizde. Bir tane Tofaş Şahin'imiz mevcut. Şöyle göstereyim, akşam olunca Amerikan Park şeklinde de yanıyor ve ön tarafta xenonlarımız var. Tamponumuz boyalı. Şu şekilde. Işıklar falan olarak inanılmaz güzel yani, kusursuz bir mod diyebiliriz neredeyse. Çünkü gerçekten çok iyi bir şekilde yapılmış ve oyuna eklenmiş. Hasar falan da alıyor şöyle görüldüğü üzere. Gerçekten güzel hasar falan alması. Hemen şimdi aracı tamir edelim. Lambaları falan çok güzel yanıyor akşamları. Modun herhangi bir kusurunu göremedim. Tüm modları GTA'dan yapabilirsiniz siz de. Şimdi polislik görevimize başlıyoruz. Bismillah dedik ve başladık o zaman. Santa Maria'ya gideceğiz şüphelileri yakalamaya. Çok kafa ağrıtıyor sesi, o yüzden sesi kapattım. Siren sesi var. Şimdi ilerliyoruz. Suçların yanına gitmek için hadi bakalım. Santa Maria'ya ben taksiyle daha az gitmemiştim. Şimdi suçları öldürmeye gidiyoruz. İleriden çıkacak galiba. Köprüden gitti. Santa Maria üzerindeki köprüden ilerlediler. Ben yanlış girdim ama şimdi sıkıntı yok. Hemen varacağız tekrardan oraya. Evet, aracımız Tofaş Şahin biraz yüksek olduğu için çok çabuk yan yatabiliyor. Bu bir dezavantaj ama onun haricinde mod olarak gayet güzel. Boyutu da çok düşüktü. Orijinalinden daha iyi olduğunu söyleyebilirim yani. Kasma donma falan olmuyor oyunda. Bazı modlarda bundan önce bir Ford Courier yapmayı denemiştim. Onda çok kasmıştı, olmamıştı. Ama bunda gayet güzel oldu. Evet, şüphelileri görüyorsunuz. Önünü kesip indirip dövmeye çalışacağız. Ve görevi tamamlamaya çalışacağız. Bakalım. Kanun koyucusu olarak 40 saniyem kaldı. Çok hızlı bir şekilde hareket ediyor. Yakalamaya çalışarak çok fazla vakit kaybettik ama yakalayamadık. Maalesef. Sanırım biz bunu biraz zor yakalayacağız. Çünkü bizim arabamız çok da iyi gitmiyor. Bu da gayet iyi gidiyor. Bu görevi kapatıp yeniden açalım. Zaten onu yakalamamız neredeyse imkansız hale gelmişti. Yeniden açtık. En son burada görüldüler. Richmond. Bunda en zor görev bunda çünkü. Ambulansta bir yerden alıyorsun, bir yere taşıyorsun. Takside zaten alıyorsun, taşıyorsun. Ambulans gibi sadece ambulansın sireni oluyor ve önünü açıyorlar. Daha iyi oluyor, rahat oluyor. Ama bunda hareket eden bir şeyi yakalayıp indirmen, dövmen falan gerekiyor. O yüzden biraz daha zor oluyor bu. Hemen şimdi inelim mi? Hayır, hayır, dönme polis aracına.
Tamam, orada kaldı o. Onu indirip döveceğiz şimdi. İn, in aşağı. Yakalayamadık bir türlü. Tam biz geliyoruz, adam bize oyun oynar gibi kaçıyor. Neyse, sıkıntı yok. Zaten bu salak çok fazla bir yere kaçamayacak. Artık çünkü tam arkasına fark ettim. Gel gel. Geri zekalı. Nereye kaçıyorsun? Ben bunu bir döveyim. Ben seni bir döveyim de sen kendine bir gel. En iyisi. Bizde silah falan yok oğlum. Mert misin sen? Erkek adamsan sopayla gelirsin, yumrukla gelirsin. Silahla da gelmezsin. Evet, şu anda bunu yok ettik. Araca binince tam yazacaktım aslında. Aracı da tamir edecektik aynen bu şekilde. Fazla silah kullanma taraftarı değilim. Hile de yapmayacağız. Gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. Güzel gideceğimizi düşünüyorum. En kötü 3 şüpheli yakalarız zaten. 3. seviyeye kadar geliriz yani. Her seviyede bir adam, 2. seviyede 2 adam, 3. seviyede 3 adam veriyor. O nereye gitmiş lan öyle? Şehrin dışına mı çıkmış, ne yapmış? Neyse, ilerleyeceğiz ve onu bulacağız. Bayırdan çıksak nasıl olur? Güzel olabilir. Çok fazla yokuş ve bükümlü yollar. Kesinlikle sevmiyorum. Ama bu oyun full böyle yani. Full artı full böyle. Evet, şüpheliyi gördük zaten, gördünüz. Kaçıyor şuradan. Neredesin? Orada. Arabayı da pert etmiş manyak herif. Şimdi ona vuracağız. Şöyle yandan vuruyor. Hı, tamam. Bayağı bir sarstı onu. Polis arabası da önünü keseyim ki kaçamasın. İndirelim bir şunları. Tamam, indiler zaten. Oğlum, olayları birbirine karıştırmayalım iyice. Polisler falan gelince hiç şey olmayacak. 44 saniyem kaldı araca binmek için. Hayır, hayır, ne yapıyorsun? Heh, benim polis arabasını falan patlatmayın ha. Manyak herif. Umarım bizim araca falan yangın sıçramaz. Tehdit yok ettik. Siren açtık. Siren sesi size pek gelmiyor ama benim burada bayağı kafa ağrıtıyor gerçekten. İlerliyoruz şimdi.
Bu manyak. Çekil oradan. Önümü göremiyorum. Şuradan ineceğiz. Abi bu nasıl bir yol? <laughs> Allah'ını seversen yani. Arabayı aşıracağız şimdi. Bu hiç iyi olmadı işte. Beklediğim şey oldu. Umarım düzelir. Evet, düzelttik. Daha doğrusu kendisi düzeldi. Evet, ilerliyoruz agalar. Agalar. Şimdi onları geberteceğiz. Müptezelleri bekleyin. Hayırdır oğlum, biz Amerika oyununa Türk polisi arabasını sokmuşuz. %100 yerli bir araba sokmuşuz. Türk polisi yapıyoruz. Bundan sonra da kimse bize Amerikan polisi diye hakaret falan etmesin. Kafanızı kellenizi uçururum icabında, anladın mı kardeş? Şimdi gidiyorum. Ben onları keseceğim abi. Tüm suçları doğrayacağım. Bu Liberty'de suçlu koymayacağım. İçiniz rahat olsun. Bir Türk polisi olarak gerekeni yapacağız. Sağ şeritten ilerliyor demek ki. Evet, öldüremedik. Bunları ezebilirim. Seni de ezebilirim. Polisi de ezeceğiz maalesef. Çünkü polis ayağımıza dolandı. Polis hilesini yazmak zorundayım. Çünkü görev fail olur. Yani çok fazla hile yapmaya çalışmayacağız. Fazla silah da kullanmıyorum gördüğünüz gibi. Elimle dövüyorum onları. Ama polis hilesi yazmazsak fazla ilerleyemeyeceğiz. Bu da güzel bir şey olmayacak. Bir de aracı tamir etmem gerekiyor tabii. Yoksa yine çok ilerleyemeyeceğiz. Bu sefer 4 kişiler seviye seviye artıyorlar. Hadi bakalım hayırlısı. 6 kişi nasıl olacak? Minibüse falan mı biniyorsunuz? İki araba mı geliyorsunuz? Gelin gelin. He, bildiği gibi gelsin. Nasıl geliyorsanız gelin abi. Müptezellerde durmak diye bir şey yok bak gördüğünüz gibi. Bizim karakolun önüne geldiler ya. Numan abi bir şey yapın abi, o kadar polis abi. Aracımızı tamir ettik. Her şifre yazarken tamir şifresi aracın sirenleri <laughs> açıp kapanıyor galiba. Hı, çok güzel. O salaklar burada dursunlar abi. Yalnız bunlar beni çiğ çiğ yer ha. Siz şimdi gebermediniz mi? Siz şimdi hap yutmadınız mı? Sen şimdi nane yemedin mi? Bir saniye. Diğer aracı alayım şuradan hemen. Abi. Abi acil araç lazım abi. Tamam, şimdi polis peşime takıldığına göre aracını ben çalabilirim.
Evet, şimdi nerede bizim gerizekalılar? Burada. Maalesef polis abi seni de öldürdü, kusura bakma. Şifre yazmayacağım tek polis için. Devam edeceğim, ilerleyeceğiz. Bakalım hadi döndük abi. Türk polisi geliyor, Türk arabası. %100 yerli aracı oyun içine soktuk. Plakaya bakmayın ya, bu araba %100 yerli yani. Lan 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 lan, kaçın oğlum. Şu anda iki tane şüpheli verdi bak. İki tane ayrı araç verdi büyük ihtimalle. Gidelim görelim bakalım bunlar neymiş. Neysiniz abi siz? Evet, iki tane ayrı var. Şimdi seni önce yapalım. Sonra seni köşeye sıkıştıralım. Neyse sen bir kişiymişsin zaten. Seni hallederiz hallederiz. Oğlum arabaya sıkmayın. Bak bana sıkın, arabaya sıkma lan. O beni zimmetli lan. Zimmetli lan o bana lan. O araba bana zimmetli lan. Lan lan lan. Canı fark etmedik ve öldük. Neyse arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hastaneye geldik. Ölünce ne olacak? Hastaneye geleceksin işte. Bu görevde çok eğlendik. Biraz da zaman geçirmişiz. Bakalım şimdi tekrardan yaparsak yaparız. Yapmazsak bayağı bir daha zaman geçmiş. Ben bu kadar geçeceğini bilmiyordum. Güzel yaptık polislik görevini arkadaşlar. Şimdi isterseniz vedalaşalım. Diğer videolarda ya da isterseniz biraz daha yapalım görev. Biraz daha görev yapalım, ilerleyelim. Sen indin abi, ben bindim. Bu işler böyledir zaten. Kim binerse onundur, sahibi yoksa benimdir işi. Ama başa sardı. Başa sarması güzel değil. Neyse bir tane daha son şüpheliyi öldürelim ve burada bırakalım abi. Bakalım son şüpheli neredeymiş? Lan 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 çekil lan önümden manyak herif. Blood. Evet, son şüphelinin önünü öyle bir keseceğim ki. Şüpheli bile şaşıracak yani, size öyle diyeyim. O gerizekalı zaten buraya gelmek zorunda abi. Buradan başka çıkışı yok o manyağın. Selamun aleyküm Brahman, ne yaptın? Adama hiçbir şey olmadı lan. Bir tostlayayım dedim. Bak şimdi bak, sen göreceksin sen. Sen şimdi göreceksin demedim mi ben sana kral? Yok vallahi ihtiyar amca nereye kaçıyordun? Var mı lan banka soyup kaçmak müptezel. Hop hop hop, o araba benim, o araba benim, o araba benim birader. Hayır lan hayır. Abla senin motosikleti 2 dakika alayım, ben polisim.
Niye delilendiriyorsun adamı Şemsettin? Dur işte orada. Tamam. Ben de üstüne düştüm, güzel oldu. İndirelim bu manyağı araçtan. İn abi. İndiremedik ve bu manyak böylelikle kaçmış oldu. Biz de tekrar tutuklandık. Beceremedik. Neye beceremedik abi ya? 5 tane adam yakaladım. Neyse. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi seyirler, iyi eğlenceler diyorum.